Bu video serisinde farklı bir şey yapmaya karar verdim. Kamp yemeklerini size anlatacağım. Odunu kırdım ve içinden bu kadar karınca çıktı. Bu arada şunlar ciğer. Bu da kalp olması lazım. Kokusu falan yok. Aslında kebap gibi kokuyor ama tavuğun derisi gibi bir tadı var. Bu galiba kalp. Gayet güzel. Lütfen beni ye, lütfen beni ye diyor. Şimdi daha güzel bir şey yapayım mı? Herkese merhaba. Bu videoda aslında bu video serisinde farklı bir şey yapmaya karar verdim. Ee, kamp yemeklerini size anlatacağım. Ucuz yollu, daha az malzemelerle kamplar nasıl daha verimli geçer, daha iyi beslenebiliriz. Onun hakkında video çekmek istiyorum. Buraya bisikletle geldim. Şu an olduğum yer nar bahçesi. Üst tarafta zeytin bahçesi var. Bisikletimin koltuğu yok. Hemen <laughs> gösteriyorum burada. Malzemeler ona sabit olduğu için buraya indirdim. Şimdi içinde yemeklik malzemelerim var. Onları açacağım. Bakalım nelere ihtiyacımız var. Buraya hamamı bağladım. Biraz sonra belki yemek pişerken bunda sallanabilirim. Öncelikle bunu çıkarmam gerek. Şimdi şuradan başlayalım. Bu arada karıncalar bayağı talan etmiş çantayı. Burada bir sofra bezi var. Sonra ilk yardım malzemelerim var. Bisiklette herhangi bir düşme olabilir. Ya da tekerim patlayabilir. Onun için yedek lastik var. Bir de yama malzemelerim var. Burası yemekle ilgili pek değil. Sadece sofra bezim vardı. Şimdi şu tarafa geçelim.
Burada bir tane bardağım var. Tahta, kuksa bardak. Sonra olmazsa olmaz tencere. Bu şekilde siyah olmalı. <laughs> Yanık bir tencere olmalı. Onun içinde bambudan, galiba bambuydu bu. Küçük bir tabak. Sonra şeker. Mesela bu şekeri bu kadar büyük almam çok saçma ama siz eğer bir yere gidecekseniz, bisikletle gidecekseniz daha küçük pakette alabilirsiniz. Biraz sonra çay demleyeceğim. Onun için aldım onu. Sonra patates közlemek için. Ee, bunun içinde un var. Çok az bir şey. Ve patlıcan var. Soğan var. Ve de kırmızı biber. Bu arada elime atıyorum. Ne çıkarsa onu alıyorum. <laughs> Kantaron yağı da herhangi bir düşme tehlikesinde bisikletle geldim ben buraya. Ee, yani olur ya düştünüz ya da bıçakla yemek yapıyorsunuz, odun kesiyorsunuz. Bir yerinizi kestiğiniz zaman kantaron yağını sürebilirsiniz. Hemen iyileştirir. Bu arada bunun satışını da yapıyorum. Almak isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilir. Ee, başka ne var? Burada galiba su şişesi var bir tane de. Bir buçuk litrelik su şişesi. Tuvalet kağıdı. Normal peçete almak yerine tuvalet kağıtları daha kullanışlı oluyor. En azından dağılmıyor. Buradaki malzemeler bu kadardı. Burada powerbank ve ara kablom var. Şimdi şu tarafa geçelim. Ee, asıl yemeğimiz burada. Bunda tavuk ciğeri var. Biraz sonra nasıl bir şey olduğunu fazlasıyla göreceksiniz. Başka bir malzeme kalmadı. Bir üstteki göze geçelim. Klasik çantamda ne var videoları gibi oldu. <laughs> Yalnız bu çantayla ben şu an kampa gitmiyorum. Günübirlik birkaç saatlik gezi için geldim buraya. O yüzden her şeyi koymadım içine. Burada yağ var, zeytinyağı. Az önce geçtiğim zeytinlerden elde ettiğimiz zeytinyağı bu. Sonra yufka ekmek. Bunun hakkında bilgi de size biraz sonra vereceğim. Ve altında da odunlar var. Odunlar da evden gelirken aldım. Hiç burada toplamakla uğraşmayayım dedim. Şimdi burada matım var. Matı çıkarayım. Ve son yer olarak burası kaldı. Şurada cüzdanım ve maskem var. Onları hiç çıkarmayacağım şimdi. Tek elle açamıyorum, evet.
Tuz. Burada domates, biber. Hepsi çok taze bu arada. Bahçeden topladım. Sonra kesme tahtası. Aslında çok da gerekli bir şey değil ama çantamda yer vardı, aldım ben. Ve burada galiba çaydanlık ve çay. Evet. Kahve de alabilirsiniz ama ben çay demlemeyi tercih ettim bugünlük. Burada da yılların eskitemediği çaydanlık. Ve bunun bir de kapağı olacaktı. Ha, burada. Evet. Son olarak burada fileli bölümde de kaşık. Bunu Alperen yapıyor. Satın almak isteyen arkadaşlar olabilir. Şimdi daha iyisini yapıyor. Bu biraz acemilik eseriydi. Bakalım başka neler var. Küçük bir çakma İsveç çakısı var bunun içinde. Ama işime yarıyor. Bir de çakmak. Birkaç tane bozuk para. Bu bozuk paraları da neden burada taşıyorum hiç haberim yok. Galiba yazı tura için olabilir. Kararsız bir insanım. Yazı tura atıyorum arada bir. Odunu kırdım ve içinden bu kadar karınca çıktı. Çok garip. Galiba yuva yapmışlar orayı. Tabii bunları yakmayacağım. Diğer parçası da buydu. Çürümüş odunun içine galiba larvalarını bırakacaklar. Emin değilim yani o kadar karınca neden onun içinde. Şimdi öncelikle alta ince odunları koydum. Daha üstüne biraz daha kalın. Hepsi biraz tutuşunca en üstte büyük odunlardan atacağım. Tutuşması için en alta biraz daha ince şunlar gibi çalılardan lazım bana. Bunlar tek hamlede tutuşur. Bunu en alta koyuyorum. Ve ateşimiz tutuştu. Bu odunlar yandıkça üstte daha kalın, daha kalın. En sona da şu şekilde büyük odunları atacağım. Öncelikle bunların tutuşması lazım. Ateş yaktığınız yere bu şekilde taşlar dizmeniz doğa için iyi olacaktır. Fazla etrafa ateş sıçramaz ve biraz daha güvenli olur. Şimdi yemeğimizi bu ateşte yapmayacağız. Köz olmasını bekliyorum. Çaydanlığıma biraz su koyup ondan sonra çay demleyeyim. Ateş boş yere yanmasın.
Ateşimiz yanarken közlemek için patates ve patlıcan da atacağız. Tabi bunu direkt ateşe atmıyoruz. Ateşe atarsak e, tadı acı olur ve çok e, ateşte ve iste, yani dumanda beklerse zehirlenme olabilir. O yüzden şu tarafta biriken közlerden köz alıyoruz. Buranın ısısı zaten bunları pişirmeye yetecektir. Patatesi daha sıcak yere koyun. Çünkü daha geç pişiyor. Patlıcan da şurada durursa. Bunların piştiğini de şu şekilde anlayacağız. Patatesin içine bıçağı sokacağız ve direkt yumuşak bir şekilde giriyorsa pişmiştir. Aynı şekilde patlıcan da. Şimdi ateş biraz zayıfladı. Ona biraz üflemem gerekecek. Şimdi ateşimizde patates ve patlıcan közlene dursun ve çayımız da ısınsın, kaynasın suyu. Tavuk ciğerine başlayalım ufaktan doğramaya. Neden tavuk ciğerini tercih ettim? Fiyatı çok uygun. Yani yarım kiloluk pakette beş T L şu gördüğünüz paket. Ee, bence diğer ürünlere göre, et ürünlerine göre çok uygun ve e, daha da besleyici. Şimdi bunu kesiyorum. Ufak ufak doğrayacağım. Bu arada şunlar ciğer. Bu da kalp olması lazım. Kalbe benziyor. Tam emin değilim ama benim işime yarayacak kısımlar buralar. Ciğerleri doğrarken şu beyaz kısımları almıyoruz. Hatta ben şu kalp ya da ne olduğunu bilmediğim bu şeyi de almak istemiyorum. Kalp olabilir. Baktım en sona doymazsam onları da pişirip yiyebilirim. Bunları doğruyoruz. Çok küçük yapmıyorum. Zaten pişmek üzereyken bunlar çok dağılıyor. O yüzden çok da küçültmüyorum. Şimdi bu doğradığım ciğerleri tavaya boşaltıyorum.
Yani şu malzemeleri toplasan en fazla yedi sekiz T L yapar. Gidip bir Starbucks'ta, kötülemek için demiyorum kesinlikle, kahveleri çok güzel. Yani Starbucks'a gidip on beş yirmi T L White Chocolate'ın bilmem neyine verdiğiniz para bence heba oluyor diye düşünüyorum. Yani böyle bir ortam yaşamak varken tabii ki de. İmkanınız varsa bence böyle yerler tercih edilebilir. Bu siyahlar da galiba, e, ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bunları almak istiyorum. Galiba kalp bunlar ya. Kalp de bence yenilebilir. İçinde ne var acaba? Hmm. Aa, bu taşlık da olabilir ya. Kalp ya da taşlık. Bilmiyorum ne olduğunu. Bu beyaz kısımları almıyoruz. Buralar zaten pişmiyor kolay kolay. Sadece ciğer olan yerleri alıyorum. Ve şu siyah yerleri de elimden geldiğince almamaya çalışacağım. Bir bakalım çaydanlıkta neler oluyor. Elimde kirli ama. Evet, kaynıyor. Bunu şimdi elim kirli olduğu için demlemeyeceğim. Biraz sonra devam edeceğim demlemeye. Şöyle bir kenara alayım bunu. Daha fazla kaynayıp suyum buharlaşıp gitmesin. Suyum kısıtlı şu an çünkü. Ciğeri doğradım. Şimdi patlıcanı çevireceğim. Ve patatesi de. Arada bir çevirseniz iyi olur. Yoksa sürekli bir tarafı pişer. Çay az önce kaynamıştı. Şimdi ona çay ekleyeceğim. Bir tane çaydanlığım var. Bu biraz fazla oldu. Bunu biraz boşaltalım şu şekilde. Yani sadece demlik kısmı var. O yüzden biraz az katıyorum ve ona göre ayarlayacağım. Az önce bu ne olduğunu bilmediğim şeyi doğramadım ciğerlerin içine. Ama bir test etmek istiyorum. Bence yenilebilir bir şey. Biraz tuz attım. Şimdi hazır, e, baharatım var burada benim. Kekik ve kırmızı biber, bir de karabiber var içinde. Bir deneyeyim bakalım. Yani bu bence yenen bir şey. Galiba taşlık bunun ismi ama bilmiyorum. Şuraya bir yere bir koyacağım pişsin. Tadının nasıl olduğunu size yedikten sonra söyleyeceğim. Marshmallow gibi. Turkish marshmallow.
Patates ve patlıcanı aldım oradan. Pişmişlerdi. Böyle simsiyah olduğuna bakmayın, o pişti. Yani yanık değil, içi gayet güzel pişti. Patlıcan da aynı şekilde yumuşak. Şimdi ne olduğunu bilmediğim şeyi pişiriyorum. Galiba pişti gibi bayağı. Biraz daha dursun. Evet, sonunda pişti. Şimdi bunu bir deneyeceğim. Çok merak ediyorum tadını. Kokusu falan yok. Aslında kebap gibi kokuyor ama. Hmm. Tavuğun derisi gibi bir tadı var. Ve kırmızı içindeki et. Bu galiba kalp. Hmm. Gayet güzel. Şimdi de ciğere tat vermesi için kırmızı ve yeşil biber doğrayacağım. Bunlar acı biber değil. Dilediğiniz gibi ister acı ister acı olmasın. Doğrayın. Tat vermesi yeterli. Ciğerin zaten ağır bir tadı oluyor. O yüzden bu tür şeyler onlara iyi olacak. Şimdi ben bunu aşçılar gibi böyle şak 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 diye doğramak isterdim ama biber küçük yani, yoksa doğrarım. Bu kadar büyüklükte yeter. Şu an çayım demlendi. Ciğerleri doğradım. Birazdan köz olunca közü buraya çekip burada pişireceğim. Ee, patates közledim. Patlıcan közledim. Ve şurada küçük biberler var. Onları da közle, közleyeceğim burada. Biraz köz çekmem gerek. Onlar zaten çabuk pişiyor. Şu an biberler de pişti. Ee, ateş de sönmek üzere. Aslında sönmek üzere değil. Biraz daha kalorisi düştü. Daha yavaş yanıyor. Tam istediğim ateş. Ciğerleri pişirmek için zaten kısık ateşe ihtiyacımız var. Biberleri buradan alayım. Daha sonra ciğerleri koyacağım.
Şimdi çok bir köze gerek yok. Şu kadar köz. Şunlar taş galiba. Şu kadar köz ilk başta pişirmek için yeterli. Daha sonra bunlar sönmeye yaklaştıkça şuradan ilave köz ekleyeceğim buraya. Ciğerimizi ateşte buluşturalım. Şu an ciğere hiçbir şey eklemiyoruz. Ee, yağ, su, tuz hiçbir şey eklemiyoruz. Öncelikle suyunu salması gerekiyor. Suyunu salıp tekrardan suyu çektiği zaman yağ ilave edeceğiz. Yağ ile birlikte tuz, e, isteğe bağlı karabiber, kekik, artık ne isterseniz o an onlardan ekleyeceksiniz. Şimdi sadece karıştırıyoruz. Şu an ciğerler suyunu saldı. Hatta ufaktan çekmeye bile başladı. Bunun üstüne kırmızı ve yeşil biberler ekliyorum. Aslında kırmızı ve yeşil biberleri daha önceden kavurup ciğerleri sonra ekleyebilirsiniz. Genelde öyle yapılıyor ama ben biraz daha diri seviyorum bunları. O yüzden şimdi ekledim. Bu biraz daha böyle pişe dursun. Daha sonra tuz, yağ ve baharat ekleyeceğim. Biraz daha pişmesini bekliyorum. Eğer tencerenizin kapağı varsa kapatırsanız daha iyi olabilir. Bu kadar karıştırmak zorunda kalmazsınız. Bu tencerenin kapağı yok. O yüzden ben sürekli karıştırıyorum dibine tutmasın diye. Şimdi suyunu da çekti. Buna biraz yağ ekliyorum. Zeytinyağı. Enerji içeceğine koymuştum bu yağı da. Gayet pratik bir şey. Bu kadar yeter. Sonra biraz tuz. Sonra da baharat. Bunun içinde neler var? Bu arada bu kabuk nereden? <laughs> Yukarıdan gelmiş galiba. Nar kabuğu düşmüş. İçinde neler var? Kekik var, kırmızı biber var. Ee, bir de karabiber koydum. Yine isteğe bağlı olarak, yani istediğiniz ne varsa koyabilirsiniz. Sonuçta ciğer tadı ağır bir şey. Ee, o yüzden yani çok da karıştırmamak lazım. Biraz da sostan ekliyorum. Bu kadar yeter. Şimdi karıştıralım. Harika görünüyor.
Ciğerler pişmek üzere. Pişmek üzereyken biraz un atarsanız ciğerin kokusunu alır. Yaklaşık e, bir kaşık civarında falan un atıyorum. Evet, çok kötü bir görüntü oldu ama <laughs> un ciğerin kokusunu aldığını bir yerden biliyordum. O yüzden un attım. Şimdi de karıştırıyoruz biraz. Sesi dinleyin. Lütfen beni ye, lütfen beni ye diyor. Evet, ciğerimiz pişti. Piştiğini anlamak için suyunu çekmiş olması gerek. Ve ufaktan bu şekilde yanmalar olması gerek. Ben tam pişmiş seviyorum. Zaten ciğer de az pişmiş. Bence yenmez. Şu an pişti ciğer. Ateşten alabilirim. Çayı tekrar koydum, ısınıyor orada. Şimdi servis yapmaya hazır. Evet, şu an benim de beklediğim ana geldik. Yani yemeğin tadına bakma zamanı şu an. Size ekmek hakkında bilgi verecektim. Bunu buralarda annelerimiz yapıyor genelde. İsmi yufka ekmek. Konya yöresinde şebit diye e, dendiğini biliyorum. Şimdi ekmeği boş verip ciğere dalıyorum ben. Ah, çok güzel. Hmm. Soğan. Biber. Közlenmiş soğan. Harika. Sunum tabağım bu şekilde. Biber. Hmm. Harika. Kırmızı biber. Şimdi daha güzel bir şey yapayım mı? Hmm. Soğan. Harika olmuş. Bu videomda sizlere kampta ya da kısa süreli bir gezilerde masrafsız bir şekilde, daha besleyici bir şekilde nasıl e, karnınızı doyurabilirsiniz onu anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videolarımda belki daha farklı bir yemek tarifi olabilir. Belki bir kamp turu da olabilir yine. Beni takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşürüz.